Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkçe test denemesini çözeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayaklanmak sözcüğü uyanıp kalkmak, uyanmak anlamında kullanılmıştır? Son gördüğümde emekleyen yeğenim ayaklanmış dolapları karıştırıyordu. Burada aynı anlama gelmiyor. Arkadaşım aylar sonra ayaklanmış ve antrenmana yeniden başlamıştı. Burada da yıllar sonra antrenmana başlamış biri söyleniyor. Ama yine buradakiyle uyuşmuyor. Ev halkı çoktan ayaklanmış, kahvaltı sofrasına oturmuştu. Burada da buradaki gibi mecaz anlamında kullanılmış. Yani C uyuşuyor. Misafirlerin birden ayaklandı, vedalaşmak için dedemi beklemeye başladılar. Burada da aynı normal ayaklanma anlamında kullanılıyor. O yüzden bu da yukarıdaki söz cümleyle anlaşılmadığı için bu da olmuyor. Cevabımız burada C. Soru 2. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya 2019 yılında Ekim ayına kadar gelen toplam ziyaretçi sayısı 2018 yılında aynı dönemine göre yaklaşık 700 bin kişi artmıştır. Böylelikle 2019 yılında en yüksek ziyaretçi sayısı ulaşarak Kapadokya turizm tarihinde bir ilk yaşanmıştır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çıkarılır? Kapadokya'da ilk olarak 2018 yılında turizm merkezi haline gelmiştir. Bu çıkarılmaz. Burada çünkü kesin bilgi olarak yazmıyor bu. 2019 yılında Kapadokya'ya gelen ziyaretçi sayısı önceki yıllardan fazladır. Evet, bu cümlede yazıyor. Yani B kesinlikle doğru. 2018 yılının Ekim ayında Kapadokya'ya gelen ziyaretçi sayısı bir sonraki yılın aynı ayındakinden azdır. Yanlış. 2018, 2019 diğer tüm yıllardan fazla diyor buradaki yazıda. Yani bu kesinlikle yanlış. Kapadokya 2019 yılında Türkiye'nin en çok ziyaret edilen turizm merkezi olmuştur. Bu da kesinlikle denmiyor. Diğer turizm merkezleri hakkında bir yazı yok burada. O yüzden bu da yanlış. Yani cevabımız B. Soru 3. Her yazısında farklı bir şehri A'dan Z'ye okumaya amaçlayan gazeteci son yazısında İstanbul'a yer veriyor. İstanbul'un özel yazı ve fotoğraflarını inceliyor. Şehrin sokaklarında dolaşıyor, müzelerine gidiyor. İstanbul'un spor, eğlence ve kültürel yaşamına bakıyor. Dününü, bugününü irdeliyor. Böylece şehrin ulusal ve uluslararası arenada üstlendiği rollere taşıdığı ağırlıklara mercek tutuyor. Bu metinde altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili söz şehri A'dan Z'ye okumayı amaçlayan gazeteci diye devam ediyor. Şehrin farklı kültürel özelliklerini araştırmak demiş. Burada A'dan Z'ye yani baştan sona anlamında kullanılmış. Yani bu pek de birbirine uyuşmuyor bu iki cümle. Ve bu değil. Diğerlerine bakalım. Şehrin diğer kültürel ilişkisini belirlemek.
Bu da aynı şekilde uyuşmuyor. Bu hiç uyuşmuyor. Bu hiç olmaz. Bu olabilir ama bu hiç olmaz. Şehrin her yönüyle anlatmaya çalışmak. Evet, bu baştan sona her yönüyle anlatmaya çalışmak. C uyuşuyor. Şehrin tarihteki yerini incelemek. Bu D de uyuşmuyor. A ve C uyuşuyor. C daha çok uyuştu. O yüzden cevabımız C. Bir elmayı ikiye bölüp bir süre beklersen elmanın kesilen yüzeyleri kararmaya başladığını görürüz. 2. Bu renk değişimi kesilen yüzlerin havadaki oksijene temas etmesine kaynaklıdır. Elmada kararmayı önlemek için elmanın havayla temas kesmeliyiz. Bunu kestiğimiz zaman elmayı bir poşete koyup vakumlayarak veya suda bekleterek yapabiliriz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul sonuç ilişkisi vardır demiş. Burada koşul sonuç ilişkisi bir de var. Çünkü bir de elmanın kesmesiyle elmanın kararmasını, kesilen yerin kararmasını birbirine bağlıyor. İki olayın birbirine bağlanıp bir sonuç elde etmeye de koşul sonuç deniyor. O yüzden cevabımız burada A. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmış. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam akışı bozulmaz. Hepsini sıra sıra getirelim. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yönetim bulduğu düşündü. Buna rağmen bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu oluyor. Düşündü. Başka bir çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Başka bir deyişle bulduğu yöntem bu olmuyor. Cümle anlamsız oluyor. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Özellikle bulduğu yöntem bu da olmuyor. Buraya uyuşmuyor. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Oysa ki bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu da uyuşuyor. Oysa ki ve buna rağmen uyuşuyor ama aralarında en iyi uyuşan, yani pardon, burada buna rağmen uyuşmuyor. Evet, buna rağmen uyuşmuyor. Yani cevabımız D. Buna rağmen uyuşmuyor. Burada tek uyuşan oysa ki. Soru 6. Aşağıdaki dizelerin hangisinde kişileştirme vardır? A. Mavi gökler, yeşil yerler, şehirler, bize şarkı fısıldayan nehirler. Burada kişileştirme sanatı var çünkü fısıldamak insana ait bir özellik. Nehirlere vermiş, yani burada var. <coughs> Yaz gelecek şehri ılık meltemleriyle dinlecek dalgası uçsuz bucaksız denizin demiş, burada yok. Uzak durgun göllere kalkan bir kuğu gibi gönlüm göklerinde keyif uç bu gece, burada da yok.
Bir çölü andırır bir ki dört yanının bağrını delmezse yanık türküler. Burada da yok. İnsana ait olmayan özellikler A'da, insana ait olmayan özellikler insan olmayan varlıklara verilmiş. Bu da A'da var. Cevabımız yani A. Son yarım asırda edebiyat ve düşünce alanında çalışmalarıyla sanat çevrelerinde ağırlığını ortaya koyan Sezai Karakoç kendisinde yaşadığı coğrafyaya adanmış ender şahsiyetlerinden biridir. Bu cümlelerin altı çizili sözünün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Demiş. Altı çizili sözlükte ağırlığını ortaya koyan bu sözcükten yaptığı işte kendini ortaya koyan anlamını çıkartabiliriz. Cevaplara bakalım. Hangisi uyuşuyorsa onu işaretleyeceğiz. Ölçülü davranmaya dikkat etmek. Bu pek uyuşmuyor cümleyle. O yüzden bunu eliyorum. Acele karar almaktan çekinmek. Bu da uyuşmuyor aynı şekilde. Ciddi meseleler üzerinde durmak. Bu da uyuşmuyor. Kimliğini ve kişiliğini kabul ettirmek. Bu cümleyle uyuşuyor. O yüzden cevabımız D. Farklı dilleri öğrenmek beyin fonksiyonlarını olumlu yönden etkiliyor. Araştırmaları birden fazla dil bilenler dikkatlerini daha iyi topladıkları ve birkaç iş bir arada yapmakta daha başarılı olduklarını gösteriyor. Aynı zamanda öğrenilen her yeni dilin belleği ve zarar verme becerileri de geliştirdiği ortaya koyuyor. Bu metinin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Hafızın dil öğrenme üzerine etkisi. A. A yani pek de değil gibime geldi. O yüzden A'yı işaretlemeyeceğim. Dil öğrenmenin beynin işlevlerine faydaları. Evet, bu olabilir. Dil öğrenmenin iletişim becerilerine katkısı. C'de olabilir. Dikkatli dil öğrenmenin üzerindeki rolü. A ve D değil. B ya da C hangisi daha çok uyuşuyorsa onu işaretleyeceğim. Dil öğrenmenin beyni işlevlerinin faydaları demiş B'de. C'de ise dil öğrenmenin iletişim becerilerine katkısı demiş. Bence burada B daha çok metinle alakalı. O yüzden B diyeceğim. Soru 9. 1. Fındık, fıstığı, badem ve ceviz vitamin bakımından çok zengin besinlerdir. 2. Bu besinler de dengeli tüketildiğinde bizi birçok hastalıktan korur. 3. Türkiye'nin çoğu bölgesinde yetiştirilen bu yemişler ihracata önemli bir yere sahiptir. 4. Ayrıca zihnimizi kuvvetlendirir ve dikkatimizi de arttırır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncesinin akışını bozmaktadır?
Bir, fındık, fıstık, badem ve cevizin vitamin bakımından çok zengin besinler olduğunu söylüyor. İkide de bu besinlerin dengeli tüketildiğinde bizi çoğu hastalıktan koruduğunu. Üçte Türkiye'nin çoğu bölgede yetiştirildiğini. Dörtte de ayrıca zihnimizi burada 2'den sonra 4 konulursa cümle daha anlamlı olur. O yüzden burada bozan 3 yani C. Kakao ağacı Güney ve Orta Amerika'ya özgü olsa da ekvator çevresinde yer alan nemli ve sıcak iklime sahip pek çok ülkede yetiştirilir. Yılın 4 mevsiminde yeşil olan bu ağaçlar 12 metreye kadar ulaşabilen kakao ağacı genellikle 4 veya 5. yılda ilk meyvelerini verir. Oval biçimindeki bu meyveler ağacın hem gövdesine hem de dallarına gelişir. Bir kavun büyüklüğüne ulaşır. Bu metinde kakao ağacı ile ilgili sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Ne kadar büyüyebilir? Var cevabı burada kavun kadar büyüyebileceğini belirtmiş. Hangi mevsimde meyve verir? 4 mevsim diye belirtmişti. O yüzden bunun da cevabı var. Yetiştiği iklimin özellikleri nelerdir? Yetiştiği iklimin özelliklerini söylememiş. 4 mevsimde yetiştirildiğini söylemiş. İlk meyveleri ne zaman verir? Bunu da söylemiş. Yani kısacası cevabımız C. Kardelenler kendine has kokusuyla özel bir bitkidir. Karla kaplı dağ yamaçlarında yetişen bu bitki Ocak ve Mart aylarının arasında çiçek açar. Soğuğa dayanıklı olan kardelenler çiçeğin kendisine dokunulduğunda solacak kadar da hassas ve narindir. Beyaz kardelenler yaygın olmakla birlikte kardelenin kırmızı ve mor renkte olanları da vardır. Ülkemizde kardelen adı yanı sıra cımbırt, boynu bükük ve değirmengülü adları da kullanılır. Bu metinde kardelenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Her mevsimde çiçek açtığı değinilmemiş. Renk çeşitliliği nedenine değinilmemiş. Renk çeşitliliği olduğunu söylemiş ama nedenine değinilmemiş. Ender bir bitki olduğuna değinilmiş. Yetiştiği koşullara değinilmiş. Yani renk çeşitliliğinin nedenine renk çeşitliliğine değinilmiş ama nedenine değinilmemiş. O yüzden buradaki cevabımız B. 6 asırdır ayakta duran köprüye ağır ağır ilerliyorduk. 1. 2. Bir hayli ilginç görünen bu yapının iki yanında sıra sıra dükkanlar vardı. 3. Bir kasabayı andıran köprünün üzerindeki bu dükkanların üst katları burada çalışanların evleriydi. 4. Birbirlerini çok iyi tanıyan bu insanlar bütün dünyayı yaşadıkları köprüden ibaret sanıyorlardı. Bu metinde numaralan cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? 1'e bakalım. 6 asırdır ayakta duran bu köprü ağır ilerliyorduk. 6 asır. Köprünün ayakta durmasını 6 asıra benzetmişler. Yani cevabımız A.
Bu düşünceleri savuran bir aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenmez demiş. Dünya çapında ün kazanmış eserlerinden seviyesini ancak kendi kültürümüze yansıttığımız eserler çıkarabiliriz. Peki tamamen kendi kültürümüzü yansıtan bir eseri nasıl oluşturabiliriz? Bunun için özellikle bizim dışımızdaki kültürleri iyi tanımalıyız. Sonra oluşturduğumuz eserleri o kültürleri izler taşımamasına dikkat etmeliyiz. Bu düşünceyi savunan birinin aşağıdakilerden hangisini söylenmesi beklemez demiş. Evrenselliğe giden yol bütünlüğü yerli eserler vermektedir. Burada değinilmiş de diyebiliriz, değinilmemiş de diyebiliriz. Ama yani bu düşünceyi savunan biri söylenmesi beklenir. Evet, beklenir. B. Sanatçılar başka kültürlere ait eserleri de takip etmelidir. Bu da aynı şekilde sanatçıların şey yapacağını, yani buradan da beklenir. Milli duyarlılıkları yazdığımız eserleri dünyada tanınabiliriz. Evet, burası da denebilir. Dünya sayesinde yer edinmek için eserlerimizden farklı kültürleri anlatmalıyız. Hayır. Bunu demez çünkü başka kültürleri tanıyıp onların ismi nedir? Onların yaptıklarını kendi eserimize koymayacağız ki bizim kültürümüze ait olacak. Metinde bu söyleniyor yani bunun denmesi beklenmez. O yüzden cevabımız D orada. İki yanda kurtulmuş şu su tabakaları asılı duran kapıda giderken oldukça neşeliydi. Önlüğünü boynuna geçirdi. Kuşağı belinin arkasına bağlarken mutfak tarafından geçti. Ninesi ocağın başındaydı. Onun geldiğini fark etmedi. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Olay var. Kişi var. Mutfaktaki nine ve su tabakaları. Yeri söylemiş mi? Mutfak demiş. Evet, yeri de söylemiş ama zaman yok burada. O yüzden cevabımız A. Kar yağışının dünyamızın için çok büyük önemi vardır. Çünkü kar yeryüzü ve yeraltı sularını besler. Uzun bir süre karla kaplanan bitkiler soğuğun vereceği zarardan korunarak daha hızlı gelişir. Ayrıca karların erimesiyle barajları dolduran sular elektrik enerjisi üretmek, tarlaları sulamak ve içme suyu elde etmek gibi birçok alanda da kullanılır. Bu faydaları dikkate alan Vincent Schafer 1946 yılında yapay kar üretmeyi denemiş ve başarılı olmuştur. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kardan esinlenerek bilimsel çalışmalar yapıldığına esinlenmiş.
Değinilmiş. Kar suyunun çeşitli alanlarda kullanıldığını, evet burada da bu da doğru. Karın bitkiler için önemi, karın bitkiler için önemi ne değinilmiş? Ama karın yağış süresine değinilmemiş burada. O yüzden cevabımız D. Dünya sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde deyim içinde kullanılmıştır? Amcamın kararını dünya bir araya gelse değiştiremezler. Onun tek dünyası kitaplarıyla kimseyle fazla konuşmazdı. Yaptığı tablolar sayesinde sanat dünyasının takdirini kazandı. Komşularımız kendi dünyasına yaşayan sessiz sakin insanlardı. Burada cevabımız A olacak çünkü amcamın kararını dünya bir araya gelse değiştiremez demişler. Dünya bir araya gelemez. Dünya zaten bir arada. Hayat bir hikaye ise önemli olan hikayelerin sayfa sayısı değil, ne kadar güzel olduğudur. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleye en yakındır? Hedefleri gerçekleştirdiğinde hayat anlamlı hale gelir. Burası uyumludur, evet. Doğru zamanda alınan kararlar yaşamı kıymetlidir. Bu uyumlu değil. Hayat değerli kılan uzun süre sürmesi değil, iyi yaşamasıdır. Bu en uyumlusu şu ana kadar bu. D'ye de bakalım. Zamanı iyi kullanmak yaşam süresini uzatır. Burada da yakınlık var ama hiçbir C kadar yakın değil. O yüzden cevabımız C. Güneşe bir yaz sabahı orada uyanmak çok güzel. Daha şimdiden gün boyu karşılayacağımız güzellik heyecanla doluyum. Bu şehir upuzun kumsalları ve yemyeşil yamaçlarla süsleyen bahçeli evleriyle beni her zaman etkilemiştir. Dağ ile deniz buluşturan Karadeniz bu en güzel şehrini seyir tepesine izlemek benden bambaşka hisler uyandırır. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Abartılı ifadelere yer verilmiştir. Söylenir mi? Şöyle bir bakayım. Söylenmez. Abartılı hikaye, abartılı hiçbir şeye yer verilmemiş. Yani bu yanlış. Karşılaştırma yapılmıştır. Evet. Kişisel görüş içermektedir. Evet. Çünkü bir kız kendi ağzından anlatıyor ve kendi düşüncelerini söylüyor burada. Duygu belirten ifadeler vardır. Evet. Yani cevabımız A. Çektiği filmlerle birçok ödül alarak dünya çapında ün kazanmış yönetmen aynı zamanda resim sanatının olan ilgisiyle de biliniyor. 1999 yılından 2014'e kadar yaptığı resimler Roma'da galeride sergileniyordu. Bu metinde sözü edilen yöntemle ilgili aşağıdakilerden hangisini söylenmez?
Tanınmış bir yöntem olduğu burada bunu ifade ediyor, evet söylenir. Resimlerini Roma'da yaptığını burada değinilmiyor. Roma'da bir galeride sergiliyor diyor yani. Roma'da yaptığını söylemiyor. Yani bu olmayabilir. Birden fazla sanat dalıyla ilgilendiğini burada belirtiyor bunu. Filmleriyle başarı elde ettiğini burada da başarı elde ettiğini söylüyor. Yani cevabımız B. Resimleri Roma'da yaptı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kılış bildiren bir eylem vardır? İş kılış bildiren cümleyi anlamak için cümleye şu soruları sormamız gerekiyor. Ne, neyi veya kimi sorularını sorup cevabını almamız gerekiyor ki iş kılış olsun. Soralım. Balkondaki elmalar hava sıcak olduğundan çürümüş. Bu ne sorusunda cevabı yok. Neyi sorusunda ve kimi soru. Hiçbir sorunun burada cevabı yok. O yüzden A yok. A değil. Arkadaşım Erzurum'un iklimine çok çabuk alıştı. Burada da bu üç sorunun cevabı yok. Süleyman Çavuş'u görmek için bayramda köye gittik. Yine burada da bu üç yok. Burada kimin sorusunun cevabı var. Kimi görmeye gitmişler? Süleyman Çavuş'u olabilir. Küçük kardeşim salonun duvarlarına dün akşam karalamış. Burada da yine 3 sorunun cevabı yok. Bu da değil. Yani kısacası cevabımız C. Bir yüzme yarışmasında Türkiye, Almanya, Fransa ve Portekiz yüzücüleri katılmıştır. Yarışmalarla ilgili bilinenler aşağıda verilmiştir. 1. Yarışma Türkiye 2 diğer ülkelerden birer yüzücü katılmıştır. Yarışmayı hiçbir yüzücü aynı sırada bitirmemiştir. Türk yüzücü bir yarışmayı 5. sırada bitirmiştir. Alman yüzücü yarışmayı Portekiz yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Türk yüzücünün biri yarışmayı Fransız yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Yarışmada 4. sırada tamamlayan Fransız yüzücü değildir. Buna göre yarışmada hangi ülkenin yüzücüsü 3. sırada tamamlamıştır demiş soruda. Bakalım. Şimdi Türkiye yarışmacıda Türkiye 2 diğer ülkelerden bir yarışmacı katılmış. Burada sonucu da yarışmacı 4. sırada tamamlayan Fransız sürücü değil, yani Fransız 3 olabilir. Burada da Türk yüzücüler bir yarışmayı Fransız yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Fransız 4'te tamamlamadıysa büyük bir ihtimal yani Türkiye Fransız'ın bir önünde, yani 4. olarak tamamlamış olacak. Alman yüzücü yarışmayı Portekiz yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Türk yüzücüler bir yarışmayı 5. sırada tamamlamıştır. Türk yüzücülerin biri gitti, diğeri kaldı. Diğeri de burada hemen Fransız'ın önünde olduğu için bu da olmuyor bence.
Fransız yüzücü de 4. sırada tamamlayan Fransız yüzücü değildir diyor. Yani dördüncüden daha fazla mı az mı olduğunu burada bilemiyoruz. Türk yüzücülerin bir yarışmayı Fransız yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Yani bu üçüncü ise bu dördüncü oluyor. Alman yüzücü yarışmayı Portekiz yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Buradan Almanya burada dediğim gibi Portekiz hemen Almanya yüzücü yarışmacı Portekiz yüzücünün hemen önünde tamamladığından Alman üçüncü oluyor. Portekiz dördüncü oluyor. Bu ikisi de Fransız. Türkiye yüzücüleri bile yarışmayı Fransız yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Burada birinci Türkiye, ikinci Fransa, ardından geldiğimizde buraya üçüncü Almanya ve dördüncü de Portekiz oluyor. Yani burada da bize üçüncü soruyor. Üçüncü de Almanya. Haber bildirme kipleri fiilin zamanını belirtir ve cümleye haber anlamı katar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir cümle yoktur demiş. Zaman anlamı katmayan bulacağız. Her sanat yaptığı ortaya çıktığı uygarlık yaşamın biçimini yansıtmalı. Her sanat yaptığı ortaya çıktığı uygarlığın yaşamı biçimini. Burada yaşam biçimi söylüyor ve bir zaman söylemiyor bize. B'ye bakalım. Selimiye Camisi Osmanlı döneminde klasik sanatçı anlayışını gösterir. Burada Osmanlı dönemi diye belirtiyor bize. Romalılar taş, tuğla ve mermer kullanarak birçok eser yapmıştır. Romalılar Roma zamanında, bunu da buradan çıkartabiliriz. Yani bu da doğru. Mısır piramitleri yapımındaki gizem günümüzde araştırma devam ediyor. Burada da günümüzde diyerek yine bir zaman anlamı katar. Yani cevabımız burada A oluyor. Yarın pazar olmasının verdiği rahatlık, terasta kardeşimle oturuyoruz. Hava bir hayli serin. Hırkamı da yanıma almayı unutmuşum. Kardeşim üşüdüğümü fark edip omuzuma bir şal veriyor. Bu metindeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde çekim fiili değildir? Buradaki cevabımız 2B, yani serin. İlk zamanlarda dedem yadigar kalan piyanonun başına oturur saatlerce beklerdim. O dönemlerde beste yapmak benim için oldukça güç bir işti. Müzik tecrübem arttıkça bu süre kısalmaya başladı. Şimdilerde de bir besteyi oluşturmak daha az zamanımı alıyor. Elbette bu süreçte bestelerin birini veya bir olaya adamak hem beni motive ediyor hem de işimi kolaylaştırıyor. Notalar bir şekilde akıyor ve bu akışı yorumlayarak ortaya farklı ritimler çıkarıyorum. Bu metin aşağıdaki soruların hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır demiş. Bestelerin günün saatleri Bestelerimizi günün hangi saatlerinde yaparsınız? Ben A değil. Müzik dünyasının ne zaman adım attınız? Bu da değil. Dedesinden yadigar kaldığı piyanonun üzerinden gidiyor. Ne zaman kaldığı üzerinden gitmiyor. Bestelerinizi oluşturmakta zorlanır mısınız? Evet. C uyuşuyor. Müziği yönelmenizde sizi etkileyen kimdir? Burada da dedesinden piyano aldığını, dedesinin onu etkilediğini söylemiyor. Yani dede değil. Bu yüzden cevabımız C. Şirketimizin bünyesinde çalışmak üzere makine mühendisi alınacaktır. Aranan şartlar: İleri seviyede İngilizce ve Almanca bilmek, alandaki yenilikleri takip etmek, gelişime açık olmak, ekip çalışmasına yatkın olmak, seyahat engelinin bulunmamak, esnek çalışma saatleri uygun olmak, halka ilişkileri kuvvetli olmak. Bu ilana göre aşağıdakilerden hangisi işe alınacak kişilerde bulunması gereken özelliklerinden biri değildir? İşiyle ilgili güncel bilgilere sahip olmalıdır. Bu doğru. İletişim becerileri güçlü olmalıdır. Bu da olmalı. Lider özellik taşımalıdır. Hayır, burada işe alınacak. Yani burada patron demiyor. O yüzden C değil. İşbirliği yapabilmektedir. Bunu da burada söylüyor ekip çalışması diye. Yani cevabımız burada C.